Merhabalar değerli arkadaşlarım. Hepinize saygılar, sevgiler. Vize Matematik Evi ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Kesir problemleri üç ile devam ediyoruz ve kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Ve ilk örneğimize başlarsak, bir çubuğun bir ucundan bir bölü beşi kesildiğinde çubuğun orta noktası ilk duruma göre sekiz santimetre kaymaktadır. Buna göre çubuğun kesilmeden önceki boyu kaç santimetredir? Şöyle düşünelim değerli arkadaşlarım. Bizim bir on santim uzunluğunda bir çubuğumuz var. Bakın orta noktası kaçtır? beştir. Ben bir tarafından iki santim kesersem orta noktası kaça düşer? dörde düşmez mi değerli arkadaşlarım? Orta noktası dörde düşer çünkü sekiz santim olmuştu. Bakın iki santimetre kestik. Orta noktası ne kadar kaydı? bir santimetre. Yani orta noktası değerli arkadaşlarım kesilen parçanın ne kadarı kadar kayıyor? Yarısı kadar kayıyor. O zaman bizim bu demir çubuğumuzun bir bölü beşi diyor ya, bu paydanı alırsak bizim bu demir çubuğunun uzunluğu ne kadardır? beş x olsun demir çubuğumuzun uzunluğu. Şimdi bu beş x'in bir bölü beşini alırsak bunları sadeleştirdik. Ne kadar kesildi? X kadar parça mı kesildi? X kadarı kesildi. Bakın kesilen parçam ne kadardı? X'ti. Kesilen parçanın yarısı kadar ne oluyordu? Orta nokta kaymıyor muydu? Ne kadar kaymış? sekiz santimetre mi? O zaman bu ifade kaça eşit oldu? sekize. Ben burada içler dışlar yaparsam x buradan kaç oldu? iki çarpı sekizden on altı. Ama bana ne diyor? Çubuğun kesilmeden önceki boyunu soruyor. beş x'ti bizim çubuğumuzun uzunluğu. beş çarpı on altıdır. beş ile altıyı çarptım. sıfır elde var üç. beş ile biri çarptım beş. üç de elde vardı sekiz. Yani bu cevabımız kaçmış? seksenmiş. Çubuğumuzun uzunluğu da kaç oldu değerli arkadaşlarım? seksen oldu. Bir telin bir ucundan bir bölü dördü, diğer ucundan bir bölü beşi kesilirse telin orta noktası dört santimetre kayıyor. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? dört ve beş var. Bu telimizin uzunluğu değerli arkadaşlarım ne kadar olsun? yirmi x olsun. Şimdi yirmi x'in ne kadarını kesmişiz önce? bir bölü dördünü mü? Bakın dört ile yirmiyi sadeleştirdim. beş. beş x'ini mi kesmişiz? O zaman buradan beş x'i kestik bakın. Daha sonra yirmi x'in de bir bölü beşi mi kesiliyor diğer ucundan? E sadeleştirirsem bir. Burada ne kaldı? dört. dört x de diğer ucundan mı kestik değerli arkadaşlarım? Orta noktası bakın kesildi. Orta noktası ne kadar kayıyor? dört santimetre. Orta noktası her iki tarafından kesiliyorsa değerli arkadaşlarım Kesilen parçaların farkının yarısı kadar kayacaktır ki bu ifade kaça eşit oldu? dörde mi? beş x'ten dört x çıktı. X kaldı. E iki ile ben dördü çarparsam sekizmiş değerli arkadaşlarım. Uzunluğu ne kadardı? yirmi x'ti. yirmi çarpı sekizden de kaç geldi? yüz altmışmış bizim bu telimizin uzunluğu. Eğer bir taraflarından böyle kesilen durum oluyorsa değerli arkadaşlarım, bu tarz ifadelerin kısa yolu şudur. Bakın iki yazdık. Bu iki hep sabit. Burada dört var, beş var ve kesilen parça kaç? dört mü? Bunları çarpıyoruz. Bakın büyük olandan küçüğü çıkarın. beş eksi dörttür. Çarparsak iki ile ben dördü çarptım. Kaç oldu? sekiz oldu. E sekiz ile beşi çarparsak kaç oldu? kırk oldu. kırk ile dördü çarptım. yüz altmış oldu değerli arkadaşlarım. beş eksi dört de kaç oldu? bir. yüz altmış bölü birden zaten cevabım kaç geldi? yüz altmış geldi. İşte telin böyle iki ucundan kesilen bir ifade varsa bu tarz ifadelerin kısa yolu sayıları çarpın. Buradakileri ne olacak değerli arkadaşlarım? Farklarına bölün. Bir su dolu kabın bir bölü dördü doluyken ağırlığı yüz elli gramdır. bir bölü beşi doluyken ağırlığı yüz otuz gram gelmektedir. Buna göre boş kabın ağırlığı kaç gramdır? Şöyle düşünemez miyiz değerli arkadaşlarım? Biz bir şişe aldık. Onu tarttığımızda içerisindeki hem suyun hem de o kabın ağırlığı vardır. Şişenin ağırlığı var mıdır? Burada bunu düşüneceğiz değerli arkadaşlarım. İçinde bir sıvı var. Onunla beraber kabın da bir ağırlığı var. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Su dolu bir kabın bir bölü dördü ve bir bölü beşi var. O zaman bu dolu kabın değerli arkadaşlarım içinde ne kadar olsun? yirmi x kadar sıvı olsun. yirmi x'in bakın bir bölü dördünü bulursak dört ile yirmiyi sadeleştirdim beş. beş x kadar mı dolu diyelim. beş x kadar dolu. Artı bir de kabın ağırlığı var. İşte bu ifade kaç gelmekteymiş? yüz elli gram gelmektedir. Bakın içindeki bir sıvı var. Onunla beraber bir de ne var? Kabın ağırlığı yüz elli gram. Bir de yirmi x'im vardı tamamı. Ve bunun bir bölü beşi mi doluydu? O zaman beşe böldüm bir. beşe böldüm ne geldi? dört. dört x artı bir de kabın ağırlığı var. Ne kadar geldi? yüz otuz geldi. Burada yapmamız gereken şey öncelikle bu kabı yok etmek değerli arkadaşlarım. Bakın eksiyle dağıtırsak burada beş x'imiz artı kabımız kaçtı? yüz elli gramdı. Eksiyle çarparsam dört x eksi k eksi yüz otuz mu geldi? İşte taraf tarafa toplarsak k'lar birbirlerini götürdü. beş x'ten dört x çıktı. X kaldı. yüz elliden ben yüz otuzu çıkarırsam yirmi kaldı. X'i buldum. Ancak bana ne diyor? Kabın ağırlığını soruyor. Ben kaba ne demiştim? K demiştim. İstediğimiz denklemde yerine yazarsak değerli arkadaşlarım bakın şöyle düşünelim. beş çarpı x gördüğüm yere yirmi yazdım.
Artı kabın ağırlığı kaç oldu? yüz elli mi oldu? Yani yüz artı K eşittir yüz ellidir. K buradan kaç geldi? elli geldi ki zaten kabın ağırlığını soruyordu. Cevabında ne oldu? elli oldu. Yani John Board seçeneği oldu. Peki bunu bize harfli sorarsa ne yapacağız? Aslında yaptığımız işlemler aynı. Hiçbir farkı yok değerli arkadaşlarım. Tamamı su ile dolu olan bir şişenin ağırlığı A gramdır. Şişedeki suyun bir bölü dördü kullanıldığında şişenin ağırlığı ne oluyormuş? B gram. Buna göre boş şişenin ağırlığı kaç gramdır? Bakın buradaki ifadeler aynı. Tek farkı buradaki gramlar yerinde A ve B yazıyor. Burada sayılarımız vardı. Ne yapacağız? Şişenin tamamı doluyken bir bölü dördü ya değerli arkadaşlarım. Bunun tamamı dört x olsun. Şimdi dört x kadar dolu. Artı bir de burada neyimiz var? Kabın ağırlığı var. İşte bunların ikisinin toplamı ne kadarmış? A grammış. dört x'in bir bölü dördünü kullanırsak bakın dörtleri sadeleştirirsek kaç kaldı? X kaldı. X kadar vardı. Artı bir de burada ne var değerli arkadaşlarım? Kabımızın ağırlığı mı var? Pardon, bir bölü dördü kullanıldığında x'ini kullandık. Ne kadar kaldı değerli arkadaşlarım? üç x kadar kalmadı mı? Çok özür dilerim. Şişedeki suyun bir bölü dördü kullanıldığında dört x kadar suyum vardı. bir bölü dördünü kullanırsam yani dört x'in bir bölü dördü kaçtı? X. X'ini kullanırsam üç x kadar su kalmadı mı içinde? Artı bir de kabın ağırlığı var. Kaça eşit oldu değerli arkadaşlarım? B'ye. Bizler burada ne yapmıştık? Önce kabı yok etmiştik. Ben buradaki ifadeyi eksiyle çarparsam değerli arkadaşlarım, o zaman ne olacaktır bizim buradaki ifademiz? Bakın dört x artı k eşittir a, eksiyle çarparsam eksi üç x eksi k eşittir eksi b oldu. E buradaki ifadelerde biz buradaki ifadelerde taraf tarafa toplarsak bakın k'lar birbirlerini götürdü. dört x'ten üç x çıkarsa ne kaldı? X kaldı. Taraf tarafa toplarsam ne kaldı? A eksi B kaldı. Ama bana kabın ağırlığını sormuyor muydu? Ne yapmıştık burada? Gitmiştik x'imizi yerine yazmıştık. O zaman burada x gördüğümüz yere ne yazacağız? A eksi B yazacağız. O zaman değerli arkadaşlarım dört yerine ben A eksi B'yi yazarsam bakın dört yerine A eksi B yazdım. Artı kabın ağırlığı kaça eşitti? A'ya. O zaman ben bu dördü dağıtırsam dört A eksi dört B artı kabın ağırlığı eşittir A mı oldu? O zaman ben kabı arıyorum. A'ları ve B'leri bu tarafa atarsam bakın K burada tek oldu. A'mız vardı. Eksi dört A geçti. Eksi dört B'ydi. Artı dört B geçti. K buradan ne geldi? dört B. A'dan dört A çıkarsa eksi üç A'dır ki kabımızın ağırlığı ne oldu değerli arkadaşlarım?
dört K eksi üç A oldu. Cevabım da ne oldu? Denizli oldu. Dikkat ederseniz yaptığımız işlemler ikisinde de aynı. İster harfli versin, ister sayılı versin değerli arkadaşlarım. Aynı şeyleri yapıyoruz ve geldik bir diğer sorumuza. Bu sorumuzu iki farklı yoldan çözeceğiz değerli arkadaşlarım. Sizler için hangisi mantığınıza yatarsa, hangisi kolayınıza gelirse sizler o şekilde çözebilirsiniz. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top her yere vurduğunda bir önceki yüksekliğinin üç bölü dördü kadar yükselmektedir. Bu top üç kez yere çarptıktan sonra seksen bir santimetre yükseldiğine göre top kaç santimetre yükseklikten bırakılmıştır? Şöyle düşünelim değerli arkadaşlarım. Bizim bir topumuz var. Bu topu ben yere bıraktım. Bakın yere çarptı. Ne kadar yükseklikten olsun bilmiyorum. X kadar. Yere çarptı. Bu yüksekliğin bakın ne kadarı bu yüksekliğin bırakıldığı yerdekinin üç bölü dördü kadar yükseldi. Bakın geldim daha sonra yine yere düştü bu top. Bu top yine yükselmedi mi? Ne kadar yükseldi? Bir önceki yükseltinin. Bakın x çarpı üç bölü dördün üç bölü dördü kadar. E, top geldi yine yere düştü. E, bu top yere düştü, çarptı. Yine yükselmedi mi değerli arkadaşlarım? Ne kadar yükseldi? X çarpı üç bölü dört çarpı üç bölü dört kadar yükselmişti. Bunun üç bölü dördü kadar yükselmedi mi değerli arkadaşlarım? O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Bakın birinci vuruşta bir tane üç bölü dört, ikinci vuruşta iki tane üç bölü dört, üçüncü vuruşta üç tane üç bölü dört. Bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? X çarpı üç tane üç bölü dördün çarpımı üç bölü dördün neyidir değerli arkadaşlarım? Küpü müdür? İşte burada ne kadar yükselmiş? seksen bir santimetre yükselmiş. dört tane olsaydı üç bölü dördün dördüncü kuvvetini alacaktık. O zaman düzenlersem x çarpı bu üstü hem buranın hem de buranın üstü değil midir? üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi bölü dördün üçüncü kuvveti kaçtır? altmış dörttür. Bu ifadede kaça eşit oldu? seksen bir. Çarpma işlemi yapabilir miyim? Evet, yirmi yediye böldüm bir. Daha doğrusu sadeleştirme işlemi yapabilir miyim? yirmi yediye böldüm üç müdür? Şöyle bir şey geldi değerli arkadaşlarım. X bölü altmış dört eşittir üçten içler dışlardan x buradan kaç geldi? altmış dört çarpı üçten de yüz doksan iki geldi değerli arkadaşlarım. Cevabım da ne oldu? John seçeneği oldu. Bunu diğer farklı yoldan şöyle düşünebiliriz değerli arkadaşlarım. Şimdi bu top üç bölü dördü kadar yükseliyor ya. Kaçıncı yükseklikte? Üçüncü yükseklikte. O zaman dördün üçüncü kuvvetini alın. Kaçtır? altmış dört müdür? Yani altmış dört x yükseltiden atılsın bu top. O zaman ilk yere vuruşta altmış dört x'in üç bölü dördü kadar mı yükselecek değerli arkadaşlarım? O zaman sadeleştirirsek bakın dörde böldüm bir, dörde böldüm kaç oldu? on altı. on altı çarpı üçten kırk sekiz x kadar yükseldi. Bakın kırk sekiz x kadar yükseldi. Daha sonrası kırk sekiz x'in üç bölü dördü kadar mı yükselecektir? dörde böldüm bir. dörde böldüm değerli arkadaşlarım. Kaç oldu? Bu ifadeye on iki mi oldu? on iki çarpı üçten de otuz altı x kadar yükseldi mi değerli arkadaşlarım? otuz altı x kadar yükseldi. Yere düştü. Ne kadar gelecek? otuz altı x'in. Bakın otuz altı x'in üç bölü dördü kadar daha mı yükselecektir? Ben bu ifadeyi dörde böldüm bir, dörde böldüm dokuz. dokuz ile üçü çarparsak yirmi yedi x mi yükseldi? Bakın yirmi yedi x yükseldi. İşte değerli arkadaşlarım yirmi yedi x burada yükseldi. Bu yükseldiğindeki top ne kadar yükseliyordu? seksen bir değil miydi? X buradan kaç geldi? üç gelmedi mi? E buradaki ifade üç geldi. Ben altmış dört x'ten bırakmıştım tamamını. altmış dört çarpı üçten kaç oldu? yüz doksan iki oldu değerli arkadaşlarım. Yine cevabım kaç geldi? John Board seçeneği yüz doksan iki geldi. İster buradan gidebilirsiniz, ister buradan gidebilirsiniz. Hiç fark etmez değerli arkadaşlarım. Hangisi sizin için kolayınıza geliyorsa. Muzaffer önce günde dört sayfa okuyarak kitabın bir bölü dördünü, sonra günde altı sayfa okuyarak kitabın kalan kısmını bitiriyor. Muzaffer kitabı on sekiz günde okuyup bitirdiğine göre kitap kaç sayfadır? Bakın bir bölü dördünü diyorsa o zaman değerli arkadaşlarım bu kitap kısmımız, bu kitabımız ne kadardır bizim? dört x'tir. dört x'in bir bölü dördünü ben bulursam nedir değerli arkadaşlarım? dörtleri sadeleştirdim. X kadarını günde dört sayfa okuyarak mı diyor. Bakın buradaki günmüş değerli arkadaşlarım. Şöyle düşünelim. otuz sayfa günde üç sayfa okusak ne yaparız? Günde on sayfa okumuş olmaz mıyız değerli arkadaşlarım? otuzu biz ne yaptık? Böldük. E o zaman burada X tane bir sayfa okumuşuz. Bakın X tane sayfa okumuşuz. Bu ifadeyi dörde bölersek bu kadar günde okuduğumuzu mu buluruz? E kalanı diyor ki kalanı da günde altı sayfa okuyarak dört x'ti. X kadarını okursak üç x mi kalmıştı? Günde kaç sayfa okuduk? altı x kadarını, bakın üç x kadar bir kitabımız vardı. Günde altı sayfa okuduk. üç x bölü altı günde mi okuduk? E bunların toplamı kaça eşitmiş değerli arkadaşlarım? on sekize. E ne yaparız burada? Payda eşitlersem ben bu ifadeyi iki ile çarpayım. Bu ifadeyi üç ile çarpayım. üç ile ne yapacağım? Her iki tarafı çarpmaz mıyız? üç x bölü on iki artı altı x bölü on iki eşittir on sekiz mi oldu? Toplarsak dokuz x bölü on iki eşittir on sekizden bakın içler dışlar çarpımı yapmadan önce sadeleştirebilirim. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm kaç geldi? iki. O zaman x buradan kaç geldi? on iki çarpı ikiden yirmi dört geldi. Ama kitap kaç sayfaydı değerli arkadaşlarım? dört x'ti kitabım. dört çarpı yirmi dörttür. dört ile dördü çarptık. altı elde var bir. dört ile ikiyi çarptık sekiz. bir daha elde var dokuz. Bu sayfada kaç sayfaymış bu kitap değerli arkadaşlarım? doksan altı sayfaymış ve böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. İnşallah yararlı olmuşumdur. Eğer yararlı olduğumu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Sınav yolunda hepinize başarılar dilerim. Saygılar, sevgiler.